Beyler.
Ben buraya
Nereye atlıyoruz?
Hayır.
Tamam ben buraya geliyorum o zaman.
işaretime bak.
Beyler ben Mongai'ye çok yakınım.
Abi benim atlayacağım yeri Ahmet abi işaretlesene, ben nereye atlayayım?
Ben biraz tehlikeliyim orada.
Şuraya atlıyorum işte.
Sen kafana göre şu an yakın ol bizimkinlere.
Ben oraya ineceğim. Oraya ben ineceğim.
Bana uzak ol da.
Ben buraya ineceğim. Ben buraya ineceğim. Alan. Alan iyi. Alan iyi.
Alan
Aa Kaho'ya gelen yok lan sanırım.
Arkandayım Zehir.
nasıl yok? Vardır oğlum.
Sanırım yok. Son uçakta biz dörttük. Ama çoktan atmış da olur.
Oğlum şey sanhok şey değil ki aga. Her yere ulaşabiliyorsun ki Sanhok'ta.
Oğlum.
Ondan dolayı.
Oğlum sanırım harbiden cidden yok ha.
Pikachu sal abi evlerimi, kendi evine git ya.
Vardır vardır.
Arabayla rotasyonu oraya çekeriz. Kardeşim arkandayım. Sakin olsana.
Beyler Kamp Bravo'ya gelen yoksa vallahi yerim buranın tek başına lootunu.
Ya Emir ana, Emir abi benim içimden geçti. Emir abi infaz.
Kusura bakmasın.
Watch out!
Buradayım.
Watch out!
Buradayım.
Marked a location.
Buradayım burada.
Hadi gençler bu maç win alalım lütfen.
Camp Bravo boş. Camp Bravo boş.
Boş. Boş boş boş.
E yüzü billahi mineşşeytanirracim.
Tamam aga lootla orayı. Bize burası yeter herhalde.
Abi odayın içine heykel koy
Üf.
Adam mı var?
koymuşlar. Çok korktum.
<laughs>
Heh, aynen. Geçen geçen ben
Abi çok korktum. Ne adam
Adam zannettin değil mi?
yaşadım aynısını.
zannediyorsun?
M dört
Oh.
Kanka bir şey olun değil mi?
Abi harbiden çok korktum.
Ananı s**eyim.
D B S. Çok iyi lan. Loot'um çok iyi şu an. M dört D B S.
Beyler kutsaya bakın, onlar ölmüş mü ona bakın. Ya vallahi önümüzdeki ad- takım bizden puan şey puan aldı. Oh.
Yedinciyiz değil mi?
Şu an yedinciydik. Adam altıncılığı sabitleştiriyor, sağlamlaştırıyor, sıkıntı.
Altı. Arabam var.
Gel beni al o zaman. Hiçbir lootum yok.
Ya biz sanki bu aynı alanı ya geçen oynadığımızda. Ne diyorsun?
üç x var. üç x aldım.
Hayır hayır.
üç x aldım.
Aynı değil.
Fazladan üç x'im var.
Ben pompalı çekmeyeceğim abi bu sefer ya.
Ben, ben alırım. üç x varsa fazladan.
Tamam.
Daha tam bakmadım ama.
I got supplies.
Şimdi altıları al.
Belki de scope çıkar bilmiyorum daha bakmadım.
D B S oynasam mı ne diyorsunuz?
I got supplies.
Ben de son iki oynayacağım.
Ben oynuyorum.
Ben S on iki oynayacağım.
<laughs>
En son iki bulsam oynayacağım.
Abi yalnız sana bir şey diyeyim mi? Bizim takım var ya çok
Yavaştan alana geçsek mi?
S altı yüz var.
dengesiz ha.
dört x var fazladan. dört x var.
Ha dört x buldum tamam ben. dört, altı x mi oynayayım dört x mi var?
Dört oyna.
Oynayayım.
Ya.
Sen bilirsin.
İşine karışmak gibi olmasın ama dört oyna.
altı var, altıyı yere attım eğer gerek yoksa kimseye.
Çanta bulsam on
Efendim abi.
Zehir.
numara olacak. İki
Dördüm var, üçüm var.
Abi istemiyorum, benim
Eşya
Zehir
var scope.
alamıyorum işte.
dördüm var, üçüm var fazladan. İyi attım buraya.
Ahmet abi ne yapalım?
Ahmet sana geliyorum loot için yardıma.
<laughs> Emir abi beni al.
Kanka şey yok. Çanta yok.
Abi alana gitsek mi?
Her şeyin full bu arada.
Emir abi sen salsana bana. Emir abi sen salsana bana.
Harbi gidelim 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 gidelim.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Yeleğim bir.
Allah Allah, yemin et.
Alana.
Şu an alana mı girsen ya
Araba yok.
Bilmiyorum ben.
Sen şurada dur şimdi.
kâr.
Beni alsanıza.
Araba yok abi, araba yok.
Beni alsanıza.
Alana girsen şu an kâr.
Şurada dur.
İki kişilik araba.
Neyli geziyorsunuz oğlum o zaman ikiniz?
Araba.
Ya ben bu
Tamam.
Tamam abi, biliyorsan hemen söyle, direkt alanın ortasına gidelim.
alanı biliyorum abi ya. <laughs> Hadi yürü.
Aynı yeri mi alacağız?
Aynı yer mi Ahmet?
Aynı yere geçin abi.
Şurası. Nerede ora? Burası değil mi?
Ora değil
Neresiydi lan?
Neresiydi lan? Bura bura bura.
gerizekalı bura.
Zehir. Kapalı direkt zehir.
Ya bak altıncı takım şu an var ya coştu ha. Coştu. Hayvan gibi kill aldı bu maç. Heh vur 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 bitir onu.
Ya vurdular onu.
Heh. Araba buldum. Araba buldum. Allah'ıma Kur'an'ıma araba buldum.
Bana alsana, beni alsana Ahmet.
Abi ne sollandık
Zehir solda.
Watch out!
kardeşim, gidiyorum. Tamam oraya gidiyorum zaten.
Lan sol şura şura.
Watch out!
Emir abi relax ya.
Ha.
Hüseyin de vuruyor ya.
Kuzey'i vurun. Kuzey ölsün.
Şey vurması da iyi değil.
Onlar ne abi?
Ben altın lan Kutsay vursun.
Emredersin.
Üçüncü olalım bari.
dört x var.
Yalnız bu arabanın gitmese daha iyi bu araba ya.
Benzin var iki tane. O M P.
Harbi diyorum.
U M P mi kullanayım D B S mi seçin hızlı?
Hangisini oynayabiliyorsun?
Bilmiyorum.
Emir
Bak hızlı gel.
Şu kiti alayım geliyorum.
abi az önce Miramar'da da
Hızlı gel sikerim ben onu bak.
Onun.
neyse anılar.
Marked an open door.
Aga bak bak bak.
Yaptım yaptım.
<laughs>
Sus travması.
Watch
Şurada araba var mı?
Zehir odaya gelme sakın.
out!
İşim var.
Aa arabası var. Al bunu.
Zehir odaya gelme işim var. Araba geldi.
Nereye geldi oğlum araba?
Emir abi gelsene.
Ha. Oğlum sana dedim ki odaya gelme işim var.
Ne yapıyorsun abi? Abi. <laughs> Emir abi ifşa.
Lan kayıt açık değil mi? Doğru unuttum ya.
Araba.
Benim benim.
Tamam.
Bizden bizden.
Ya salak salak işler
Ya al
Tamam beni al.
yapmayın ya.
iş.
Ben aynı yere alıyorum.
Dört attım. Tamam.
Yok bende var.
Şunun içine gir
Watch out!
Ben de şurayı alıyorum.
yalnız bak ha.
Oraya yapacağım. Öyle yapacağım zaten.
Ya da kanka sen oraya alma gel bize.
Kapıları kapat abi.
Gel bize gel bize. Hiç uğraşma gel.
Gelin mi?
Gel.
Acım yorulmadım hiç.
O bir kere olur.
Bu sefer o kadar az kişi yok.
Ya oğlum bu araba kaymasın ya.
Beyler bilir misiniz?
Bu ne?
O bir kere olur diye bir laf var.
Evet. Doğru. İki tane benzin bıraktım şeye, haberiniz olsun. Arabaya mermi
Birisi
Bende de iki tane benzin var.
dağıtıyorum.
benim arabaya baksanıza bir tanesine.
Aha Morde öldü. Yapma be.
Marked a vehicle.
Bunu şeye vurun. Bunu bassanıza bir tane. Kutsaylar ölüyor lan sanırım.
Morde öldü. Ahmet.
Ne öldü? Kim öldü?
Morde. YouTube Morde.
Ya boş ver ölsün yani. Ölmesin diye burada.
Oğlum orada iyi oyuncu ne işi var oğlum otuz lira mal mısın?
Mal mısın?
Benzin var aga, bassana şu
Konuş konuş.
Watch out!
benzinleri arabalara.
Nerede?
Aha kertenkele.
Heh, alayım ben.
Watch out!
Ben yan eve geçiyorum bu arada şuraya.
Ahmet abi gelme buraya.
K N S'ler yine öldü gerizekalılar ya.
Aa alana saldı.
Oy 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 oy.
Aha adam.
Benzin bak.
O şuradaki evdeler aga.
Watch out!
Hatırlıyorsunuz değil mi? Şurası galiba.
Tamam tamam.
Neresiydi lan?
Evet.
Marked a
Bura
İlerleyelim mi biraz
location.
galiba.
onlara doğru?
Evde duracağım, eve giriyorum. Yo yo birlik
Hayır.
Hayır hayır hayır.
Dur alana bir versin. Ben benzin basıyorum.
alanı var ya.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Tamam iyi. İyi yerdeyiz, iyi yerdeyiz, iyi yerdeyiz.
I am best I G L diyorum kızım, anlamıyor musun?
Ben şöyle S S alayım da alanı. Ali'ye
Dur, dur. İki seviye kask var mı? İki seviye kask, iki seviye kask.
Beyler bir tanesi şeye gitsin. Ee, Emir'e gitsin.
kafamda var.
Alo.
Watch out!
Yeleğim iki bak birkaç.
Geçiyorum ben.
Yeleğim bir benim. Sıkıntı o.
Zehir.
Ahmet
I got
Seninle
abi sakın buraya
supplies.
yarınımız
Aldım ben burada.
gelme.
yokmuş gibi savunacağız Hasan'ı.
Hı, iyi.
Kaçtım ben sana.
Watch out!
Aga büyük ihtimalle bu evdeler ha. Bu adamlar.
Abi dört yüz yirmi tane mermim var. Bakayım kask yeleğim de üç. Allah beni yaksın var ya.
Yeleğim yok.
Benim dört yüz tane var. dört yüz on, dört yüz beş tane var.
Benim kaskım yeleğim üç.
Kaskım yok benim de ya.
Ya bak
I got
Kaskım yok.
açık sar.
supplies.
Ben iyi bir yere
Benim
dört kullanacağım ya bu
geçtim ama açık
kaskım iki.
maç.
olur muyum buradan onu bilmiyorum.
Kaskım iki, yeleğim bir.
Nereye geçtin?
Sıkıntı o. Ben bir enerji içeyim.
Aga seni bura görebilir.
Altı tane kitim var.
Dikkat et.
Watch out!
Ora görmüyor da şurası sıkıntı.
Watch out!
Emirhan kapıyı aç.
Şura görürse sıkıntı.
Emirhan kapıyı aç iki dakika.
Tamam gerek yok, başka atma.
Bende bomba yokmuş lan. Yeni fark ettim. Sis de yok.
Ben çay dağıtıyorum ben.
Bende iki bomba var. iki sis var. Bir molly var.
Ahmet abi gel bir tane bomba vereyim.
Bir sis bir bomba.
Fazla açıkta dolaşmayın aga.
Tamam.
Ha? Baba on beş dakikaya bitiyor.
Aa, şeyler vuruyor. Kutsaylar vuruyor. Güzel.
Yok yok Kutsay vurmadı. Farklı vurdu. Kutsay vurmadı.
Oh.
X vurdu, X vurdu. Pardon, X yedi vurdu. Birinciler vurdu şu an.
yedi zaten birinci.
T V sonunda.
Kanka birinci ile ikinci vursun o dert değil bak. Biz üçün biz winlesek bu maçı kaç puan oluyoruz? otuz puan oluyoruz değil mi? İki kill alırız illa ki zaten.
Şey öldü mü? Bizim önümüzdekiler kimdi? Bizim önümüzdekiler kimdi?
Val Vallar öldü. Sanırım.
Ko öldü mü? Ciddi mi?
Ölmüş olması lazım çünkü vurduğunda direkt bitti.
Arkadaşta fight var o zaman.
Emir abi, Ahmet abi baksana bana oradan.
Emirhan bak ben senin arkanı görüyorum.
Ahmet abi. Kırmızı gözlüklerini yerim.
Sen de benim arkama bak. Burası dolu mudur?
Watch out!
Tamam hadi odaklanalım.
Eyvallah. E şu an karşıma bakın, buradan görüyorsun.
Burası dolu mudur?
Watch out!
Alanı inşallah bize şu an çeksin ama bir sonraki alan bize çekmesin.
Emirhan A F K.
Çünkü kafa yeriz.
Dua edin.
Emir abi yapma.
Emirhan'ı var ya şimdi.
Bundan bahsediyordum. Tamam güzel, sağımız dolu en azından. Sağdan rush yemeyeceğiz iyi tarafından.
Emir abi oyuna gir. Heh tamam.
Yalnız ortaya da oynattırmayacaklar bize. Öyle bir sıkıntımız var.
Aga.
Geldi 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 geldi.
Şurayı alalım mı şu ön evi?
Al işte. <laughs>
Dolu mudur yoksa? Dolu orası.
Ne yapıyorsunuz hızlı söyleyin.
Geldim. Geldim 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 geldim.
Emirhan alan dışıyız.
Şura dolu mu? Bura dolu mu?
Ben niye açıkta geziyorum?
O Kıpır nerede? Kıpır'la bir info almaya çalışacağım alo.
Şurada.
Nerede o?
Marked a vehicle. Watch out!
Şura dolu mu? Şuraya geçek.
Ona bakacağım zaten.
Şu ev dolu mu?
Orası dolu Pikachu. Araba geldi.
Araba geldi. Araba geldi. Araba geldi.
Evet.
H S yedi.
Watch out!
Gittiler yanımdan, Ahmet sana geldi. Çok iyisin.
Ya vuramadım.
Ahmet abi kovalama.
Değil mi Ahmet?
Gitti o aşağıya doğru.
Abi ön evlere doğru koşarak gidelim mi?
Aşağıdaki eve doğru gitti.
Marked a
Dolu
Niye koşarak
location.
dolu.
gidiyoruz oğlum? Doldu bura.
Watch out!
Orada oldu mu?
Ama büyük ihtimalle tek kişi abi.
Hı hı.
Ona kafa girelim. Şuna kafa girelim.
Sıkan eleman kim?
Watch out!
Emre abi gel.
Harbi bu arada buna kafa girelim alo. Gelin.
Emren abi gel.
Beni
Dörtlü
Orada araba var
almadı.
Araba.
boş ver.
bak dörtlü.
Tamam abi giriyorum direkt.
Ben farklı arabayı aldım. Aldım aldım arabayı. Giriyoruz değil mi? Ben de giriyorum.
O beyazı alın
Hadi.
Lan beni kimse almadı.
ha. Tamam.
Aldım aldım.
Beni kimse almadı.
Abi giriyorum. Girdim.
Lan.
Varıp
Şeyde küçük kulübede, küçük kulübede, küçük kulübede.
benzin al.
Abi burada nasıl yani?
Ya ananın senin var ya, ananın ananın.
Burada biri.
Marked a location. Help!
Sen ciddi misin ya?
Marked a vehicle.
Q saydım lan.
Ya kusay bir de.
Marked a location.
Ağzıma bomba attı.
Hadi gelin Erangel'e girelim.
Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Şu an on beşinciliğe kadar düşmüşüzdür.
Abi bir, bir tane daha yok değil mi? Bitti. Sağlık olsun abi, ne
Ha bitti bitti.
Bitti.
yapalım.
Emre
Yapacak bir şey yok.
Emir abi çıktı. Kusayı öldük.
ya bir de gittik şeye öldük ya. İyi orayı kafalamayacaktık.
<laughs> Ya Emirhan çıkmış.
Tek değilmiş.
Harbi bu ben orayı tek zannettim o yüzden rush'ınladım da.
Abi tek olmasa bile iki ve dört verdik ya.
Yapacak bir şey yok vallahi.
Nerede de yok be.
Yapacak bir şey yok abi.
Emir abi gelsin de hıncımızı klasikten çıkaralım abi.
Yarın şunu al, eczaneden alsın.
Geleceğini zannetmiyorum ama zaten canı sıkkındı. Ha, iyi geldi.
Kaç abi?
Çağırmaz benim, haberiniz olsun ona göre.